Ben hazırım, çekmeye başladım.
Ben de oynamaya başladım Bülent Bey.
Vallahi Fedai Bey, zararımız çok. Onu bir <laughs> şekilde çıkartmak lazım.
Zararımız.
Anca Granda alırsak toparlarız diye düşünüyorum.
Canımız sağ olsun ya. Canımız sağ olsun.
Aynen öyle, canı sağ olsun.
Sizleri gördük ya.
Bu yılbaşına umarım yani sağlıklı, mutlu, güzel gireriz. Onun yanında biraz da paralı girelim yani.
Amin inşallah. Önce sağlık.
İlk gün hiç mi insan kazanmaz ya? İlk geldiğinde hep böyle yani.
Evet ya. Hayırlısı olsun.
Aynen öyle. Aynen.
Elbet biz de kazanacağız değil mi?
Elbet bir gün kazanacağız. Dönüşü de olacak yani.
Olacak olacak Allah'ın izniyle. Yoksa bu oyunu benden başka oynayan yok mu?
Çok oynayan var abi.
Bu oyunu.
Evet.
Hayır, bunu sadece.
Ha, bu oyunu mu? Bu oyunu da oynayan var.
Yani makinayı demiyorum.
Yok. Yok yok, bu oyunu da oynayan var.
Öyle mi? Haydi yeni makine yeni şans. Para istiyoruz.
Bari çek. Aynen, şimdi tek para gelse grand yetiyor yani. Tek majör yetiyor. Ama 6 tanenin içerisinde.
Tabii 6 tane değil mi? Evet.
Evet.
6 tanenin içerisinde olması lazım.
Hadi. Evet, aldık.
Verdi herhalde.
Evet verdi ya, şu mini yerine bari şey olsaydı ya.
Neyi? Minor mu?
Majör olsa. Yani.
Şimdi gelir.
Evet, gelsin.
Şimdi yakalarız biz de.
Hadi artık boş geçme ya.
Evet, boş geçme. Bir ekran görelim.
Yani.
Ömrü bu kadarmış.
Buraya kadarmış.
Hayırlısı olsun.
Gücümüz yetmedi. Daha büyüğünü kazanırsam ben gelirim yanına.
Memnuniyetle sizi çağırırım büyüğünü kazandığım zaman.
Memnuniyetle geleceğim vallahi. Bizi bunlar kesmez çünkü yani.
Canımız sağ olsun. Sağlığımız yerinde çok şükür.
Ha, aynen öyle. Aynen öyle. En azından zarar ettirmedi. Biraz da şey yaptı.
Teşekkür ederim.
Daha büyüğünde görüşmek üzere. Şansın bol olsun Fedai abi.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz abi.
Sağ olun. Görüşmek üzere.